Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ ikinci sıra Milletvekili adayı Abdullah Akın, Baskil'de vatandaşlarla bir araya geldi.
C H P Elazığ ikinci sıra Milletvekili adayı Abdullah Akın, Elazığ genelinde seçim çalışmalarına devam ediyor.
Gerçi defaten geldik.
Allah, evet, evet.
Bu sefer de aday olarak karşına geldik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci sıra adayıyız.
Allah her şeyin hayırlısı başımla gözüm üstüne.
Eğer bizi desteklerseniz inşallah bu hayırlı projeleri yapacağız. Hiç merak etmeyin. İlçe başkanlarımız burada. Onlar sizin eliniz ayağınız olarak birlikte geleceğiz. Dersiniz, destek isteyelim dedik. Oy kullanma yaşına geldiniz mi?
Yok, daha gelemedik.
O zaman babanı ikna et.
Tamam abi.
Peki projelerimiz var, ben bu tesislerde çalışmak istiyorum de.
Ziyaretleri kapsamında hem vatandaş hem de esnaflarla bir araya gelen C H P Elazığ Milletvekili adayı Akın, Baskil ilçesinde esnafları ve vatandaşları ziyaret ederek onların sorun ve taleplerini dinledi.
Biz Elazığlıysak biz birbirimizi harbiden kovalayacağız. Biz bunun için yapacağız. Canı gönülden eğer varsanız biz de sizle varız.
Diyecekler başka. Kimseyi dinlemiyor. Çay içmeye gelmiş. Allah razı olsun. Peki. Hadi sağ olasın. Bizden bir isteğiniz var mı? Görüşürüz. Hadi sağ olasın.
Akın ziyaretleri sonrası seçilmeleri halinde Baskil ilçesine yapmayı planladıkları projeleri sıraladı.
Baskil'imizde hepinizin bildiği üzere tüm ilçelerimizde olduğu gibi tarım ve hayvancılık çökmüştür. Maalesef hiçbir fabrika yatırım almadığından dolayı ilçelerimizde nüfus bin dokuz yüz altmış beş yılına tekrar geri dönmüştür. Tüm ilçelerimize en az beş defa altı defa gitmişizdir ve bu ilçelerimizin sorunlarını tek tek not etmişizdir ve buna ilişkin projelerimizi ortaya koymuşuzdur. Bundan dolayıdır ki bu memleketin sorununu en iyi bilen kadrolar huzurlarınızdadır. Deva Partimizin adayı olacak. Yani sizler Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermekle hem Gürsel Bey'i hem Saadet Partili bir kardeşinizi hem de Deva Partili bir kardeşinizi iş başına taşımış olacaksınız. Birilerinin parti ambleminin arkasına saklanarak siyaset yapmasına müsaade etmememiz lazım. Bizler parti ambleminin arkasında liyakatli milletvekilleri var mı yok mu buna bakmamız gerekiyor. Tüm ilçelerimize üretim tesisleri kuracağız, fabrika kuracağız. Tüm ilçelerde tarımsal sulama sistemlerini kuracağız. Mazot, gübre, tohum, tarım girdilerinden vergileri kaldıracağız. Tarımsal sulamada güneş enerjili sistemleri getireceğiz.